Değişen ve gelişen dünyada teknolojinin sağlık hizmetlerine sunmuş olduğu imkanlardan dolayı mesleklerde görülen gelişmeler ve değişimler kapsamında anestezi uzmanlığı ortaya çıkmıştır. Hastanın makul denilebilecek en uygun ortamda, en uygun pozisyonda operasyonun gerçekleşmesi beklenmektedir. Anestezi uzmanı olarak da tarif edilen anestezi doktoru, her yaşta yer alan hastalara gerek görülen her ameliyat için anestezi veren hekim olarak tarif edilebilir. Sağlık hizmetleri oldukça önemli hizmetlerdir. Değişen ve gelişen dünyada teknolojinin sağlık hizmetlerine sunmuş olduğu imkanlardan dolayı mesleklerde görülen gelişmeler ve değişimler kapsamında anestezi uzmanlığı ortaya çıkmıştır. Hastanın makul denilebilecek en uygun ortamda, en uygun pozisyonda operasyonunun gerçekleşmesi beklenmektedir. Hastanın kendi doktoru tarafından ameliyatının yapılmasına uygun görülmesi ve hastaya bakan şartlarında herhangi bir soruna karşılaşılmaması adına anestezi doktorunun ayrı bir değerlendirmesine ihtiyaç vardır. Yapılacak bazı tetkiklerin ardından hastanın ameliyata uygun olup olmayacağına karar verilir. Daha sonra ameliyathanenin hazırlanması kapsamında bazı çalışmalar yürütür. Bu görevler oldukça önemli olup operasyon sırasında hastanın en az acıyla atlatması ve ameliyatı gerçekleştirecek doktorun operasyonu rahat ve doğru bir şekilde gerçekleştirmesi hayati önem taşımaktadır. Böyle hayati bir önemi olan operasyonda ayrı bir hekimlik uzmanı olan anestezi doktoruna ihtiyaç duyulmuştur. Anestezi doktoru, kamu ve özel sektör hastaneleri olmaksızın çalışmış olduğu hastanenin politikaları doğrultusunda hareket eder. Birçok görev ve sorumluluğu vardır. Kendisine önceden verilen ameliyat listesine göre vakaların niteliklerini ve ameliyat sürelerine bakarak günlük ameliyathane çalışması listesini düzenler. Narkoz ve ameliyat sonrası çalışma yerlerinde görev alan personelin hizmet kapsamındaki amiri olup ilgili personellerin verimli ve düzenli çalışmasını, hizmet içi eğitimlerini gerçekleştirir. Ameliyat bitiminde hastanın normal hayati değerlerini elde edinceye kadar gerekli göreceği bütün tedavi ve tedbirleri uygular. Bu kapsamda operatörle ve gerekli gördüğü diğer uzmanlarla konsültasyon gerçekleştirir. Narkoz ve ameliyat sonrası bakım biriminde yer alan her türlü alet, cihaz, ilaç ve sıhhi malzemelerin sağlanmasından ayrıca bakımı, muhafaza edilmesinden sorumludur. Başarılı olabilmek için devamlılığın esas olduğu ve böyle bir mesleğin seçiminde ise dün ve bugünün bilgi açısından aynı geçirilmesi durumunda zararlı olunacağını belirtebiliriz. Buradaki önemli husus sosyal etkinlerimizi unutmadan sistemli ve devamlı yararlı bilgiler ışığından çalışmaktır.